Film çekimleri, film çekimleri başladı. O yüzden vücut yaptım. Reis canlıydı. Aynen Razukov. <clears throat> Şimdi güncel sorulardan başka ne var abi sorularınız? Söyleyin cevaplayayım, ondan sonra bir oyun oynayacağım ya. Kafa dağıtacağım. Artık Aka Flower, Aka Flower. Ne bu abi Aka Flower? Hadi gelin bunu da konuşalım. Bir rahatlayın siz çünkü ben artık sıkılmaya başladım bu muhabbetlerden. Bit muhabbetini mi soruyorsunuz? Genel olarak bitle ilgili mi konumuz? 8 bu 8 bonus 8 bon kaldı. 8 bonus siktir edin. Tamam, Kemal bir gün ban yemiş. Geçmiş olsun, gördüm yarrak açmış. O ben 3 gün banlandım, o bir gün banlanmış. Lanet olsun. Evet, haberim var. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu BBL de duyurdu. Herkes konuşuyor bu konuyla ilgili. Bu konularla ilgili ilk konuşan bizdik diyorum. Yine bit konusunu açmayacağım. Çünkü insanlar bizim yaptığımız yorumları sağda solda sosyal medyada paylaşmayıp sadece farklı şeyleri paylaştığı için doğal olarak arkada, yani bizim alanımız dışında dönen dramalardan ben haberdar olmuyorum. Sanki bu işten haberimiz yokmuş gibi, sanki bu işi ilk biz söylememişiz gibi davranılıyor. Bu da taraflı sosyal medyanın şeyleri, kusurları. Yapacak bir şey yok. Bu konuda ilk ben konuştum, biz konuştuk, Mert konuştu. Hepimiz bu durumun farkındayız. Herkes bu durumun farkında. Ha, bit değil neredeler? Karar verin o zaman. Bit değil neler yapıyorlar bilmiyorum. Yani neden yokları, bu tabii ki de bir takım size anlatamayacağım şeyler var arkada benim incelediğim, kovaladığım. Yani her şeyi gözünüzde gördüğünüz gibi yorumlamayın güzel kardeşlerim. Eightborn'da da bunu hep söylüyorum. Yani bit muhabbetine gelirsek 300-400 partnerden fazla insanda böyle bir şeyin olduğu zaten kesin ortada duruyor. Hani bugün baktım sosyal medyada sanki amına koyayım bizim çevremizde varmış gibi algı yaratılıyor gene. Yarrağımı yesinler. Ben her zaman şunu söylüyorum. İnsanlardan emin olmadan, geçerli savunmaları ve kanıtları analiz etmeden bir başkasını ortaya atmak ya kendini aklamaktır ya da bir başkasını göte getirmektir. Başka bir şey yok bunun. Bu bit mevzusu başından beri olan bir şeymiş ve bu leak patladığı andan itibaren de bizim haberimiz oldu. O yüzden de diğer her grubun yaptığı gibi bu işin içine bulaşmış herkesin incelemesini bizzat ben 2 haftadır yapıyorum. Çok şaşırdığım isimler var dedim. Bizim ekipten de çıkabilir dedim. Bunları incelemek zorundayım. Bunların cevaplarını, savunmalarını almak zorundayım. Bu var diye ben burada çıkıp insanların anasının, babasının, ailesinin, kız arkadaşını da ortamdaki arkadaşları itibarını zedeleyecek konuşma yapmam. Bu bana yakışmaz.
Bunları defalarca konuştum. Bir de anlatmayacağım. Biz de mal değiliz değil mi? Oturuyoruz, inceliyoruz. Sadece bizim ekip değil. 400-500 partner var bu işin içinde. Meçhul olan diyeyim yani. Tamam. Bunların listesi tutuldu. Bunların araştırılması yapıldı. Anormal bit akışı gözüken insanların isimleri listelendi. Hepsiyle kendimizi ilgilendiren kısımlarıyla irtibata geçildi. Kimisinden savunma alındı. Kimisi meçhul. Kimisi itiraf etti. Tamam. Tamam işte. Bundan sonrası ne yapılacak? Twitch'in ne yapacağı bakılacak. Burada çünkü farkında olmadan birkaç kişinin hayatıyla oynuyor insanlar. Ya bırak lan hani yapmışsın. Tamam biz de arkada bırak lan yapmış işte amına koyayım diyoruz ama bu public'te konuşulacak bir şey değil. Bırak lan yapmış işte diyebilmek için elinde bir done olması lazım. Twitch hariç kendi tarafınızda da bir yaptırım olacak mı? Tabii ki de olacak abi. Yani bunu sormanız bile çok anormal bir durum. Movski senin özelinde söylemiyorum. Ya ortada bu durumu sömüren biri varsa, benim ekibimde de varsa, başka yayıncıların, büyük yayıncıların ekibinde de varsa herkes kendi ekibinin analizini yapar. Kim bu işlere bulaşmış, kim bu işlerden para kazanmış, haksız kazanç elde etmiş inceler. Eğer ortada meçhullük varsa veya kesin bir durum varsa ona göre ekip eylemini yapar. Burada şimdi arka planda herkes birbirinin dostu, arkadaşı. Kimin neden yaptığı, kimin neden gizlediği, kimin neden böyle bir şeye bulaştığını ben bilemem, sorumlusu da ben değilim. Herkes bir birey. Kendi çıkar açıklamasını, savunmasını yapar. Ben ikna olurum, başkası ikna olur veya olmaz. O beni tamam mı diyelim değil öyle zaten. Herkes de o araştırmaya girdim. Eightborn'da da var yapan. Yok mu? Var. Bunu gizleyen var. Yok. Ama bu konu böyle çıkıp da ayağımın ayak ayak üstüne atıp da selamını Eightborn niye açılmıyor diye sen burada yardırırken ben arkada çok farklı işlerle ilgileniyorum arkadaşlar. Çok hassas işler bunlar. Çok hassas işler. O yüzden bu böyle draması yapılacak veya gündem yaratılacak bir şey değil benim için. Burada sorumlu Twitch. Twitch bununla ilgilenecek. Bizim raporlarımıza önem verecek. Oturacak, incelemesini yapacak. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes akıllı bir biz salakmışız gibi davranmanın lüzumu yok. Biz bu işin ilk patladığı gün ben çöktüm bu işe ya. Bak patladığı gün. Hemen dedim dur bakalım. Önce kime bakacağız? Bizim ekibe bakacağız. Önce kime bakacağız? Yakın çevremize bakacağız. Sonra kime bakacağız? Çevreye bakacağız. Lan bunları konuştuk. Tabii kimse paylaşmadığı için. Biz gene sessiz kalan tarafız, başkaları konuşan taraf. Amına koyayım yani. Siyarrami. Sikkırıkları artık yemiyoruz öyle şeyleri. Ama bu durumda hassas olacaksın. Ya olgunluk bunu gerektirir. Hassas olacaksın. Bak Burçay'a dün paylaşım yapılmış. Umarım önlem alınır. Ya umarım alınır. Bak umarım alınır. Yani bunun yapılmaması lazım. Bu bu kadar konu olduysa Twitch'in müdahale etmesi lazım.
Dün bana biri mesaj atmış. Yok işte atıyorum Gikas hakkında şöyle bir soruşturma başlatacağım. Fake bit yapmış. Yapmamış. Yok çocuk da o listede bile yok. Çocuğun aylık kazancı 20 dolar amına koyayım. 10 doları geçememiş herif. Yani bu işte insanlar şunu fark etmeli. Ağzımızdan çıkan X bir cümle o kadar şekilleniyor ki. Neden şekilleniyor biliyor musun? Çünkü seni sevmiyorlar. A tarafı içinde böyle, B tarafı içinde böyle. Bak orada mesela beni sevmeyen biri düşün. Tamam, bir hater, bir bebe, tamam mı? Orada Baboli adı çıktı mı o çocuğu tutamazsın artık. Ya da A yayıncısı için mesela Kemaller için. Kemallerin ekibinde abi yine çok konuşmaya başladı. Abi siktir git yarran başı. Konuşmayınca da suç oluyor amına koyayım. Sus da bir derdimizi anlatalım amına koyayım. Bir analizimi anlatayım. Sonra sen uğraşmıyorsun milletle. Oyun oyun oyun. Millet yardırıyor duruyor amına koyayım. Gene iftiralar havada. Ya zaten bu işi yapan 400'den fazla 300'den fazla partner yok mu kardeşim? Var. O zaman burada o 400'ünü ya konuşacaksın ya da iki tanesini üç tanesini konuşmayacaksın, bir bekleyeceksin. Ben buna tav oldum 2 gündür. Konuyu açan biziz. Bununla ilgili eylemler, uygulamalara geçiren biziz. Kimisinden uzak duran biziz. Kimisini analiz ettiğimiz için dur hakkını yemeyelim diyen biziz. Başka yayıncı gruplarında veya Twitch'in bütün katmanında bunların olduğu zaten ortada. Ben niye sürekli bu konuda açıklama yapmak zorunda kalıyorum ki? Şey mi yapmalıyım? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz bir 100.000 izlenmek istiyorum bugün. Merhabalar. Bu şerefsizler bunu mu yapmam lazım yani? Bir boş yapmayın. Oturun bir sakin sakin. İyice yapma değil. Yapacaksın. Şu an niye yapıyorum? Çünkü buradaki mevzu başka yerlere götürül gidiyor. Yani bu işin içinde eğer bir kişi bile günahsızsa onun itibarını zedelemeye gidiyor. Bizim konuşmama sebebimiz bu. Niye konuşalım? Bizim yapmamız gereken büyük yayıncılar bir araya gelir. Tamam mı? Konuşur kendi arasında. Madem çok herkes hak hukukun yanında. Konuşur, ortaya devirir, gider Twitch'i aslan gibi 5-6 head olarak. Gidersin anında burada incelenmesi gereken isimler var. Anında burada böyle ifşalar var. Ahanda burada bu işi yaptığı için partnerliği alınan ama sonra da verilmiş bir insan var. Anında burada biti kapanmış bir insan var. Bunun biti neden açıldı? Anında maanda diye sorgular. Konu bambaşka yani. İnsanları ilgilendiren bir şey olmaz burada. Bunu yapan yok. Ne olacak bunun sonu?
O yüzden ben üstüme düşeni en iyi şekilde yapıyorum kardeşim. Gönlünüz rahat olsun. Ben en iyi, en iyi şekilde yapıyorum. Ne kimse ne birilerinin günahını alıyorum. Ne de bir başka türlü olayın peşinden koşmamazlık yapıyorum. Ben arkada bana düşen her şeyi yapıyorum. Bak 2 haftadır bizim keyfimiz kaçık. A yayıncı grupları, B yayıncı grupları, C yayıncı grupları da dahil olmak üzere. Abi sence Twitch bu konuda gerekli yaptırımı yapar mı? Yapmak zorunda abi. Yapmak zorunda. Ha şeyi bilmiyorum. Orada nasıl bir denetleme sistemi var? Bunun kanıtı, ifşası, bilmem nesi nasıl işliyor? Neyi kale alıyorlar? Ne onlar için gerçek bir kanıttır? Kaynak görülebiliyor mu? Hesap isimleri. Onları ben bilemem. Twitch bu kadar uğraşır mı uğraşma onu da bilmem. Ama yapmazsa buradaki olay daha tehlikeli bir hale döner. Yapmaları lazım. Çünkü şu oluyor. Bu işin içinde olmayan bir insan başkaları öyle ya da böyle oradan para götürürken o adam triggerlanıyor, yaptığı işten soğuyor. Ya da belki de o da yapmaya başlıyor, bilemezsin. Belki diyor ki amına korum lan diyor. Zaten ben şu genel araştırmada şunu anladım cevaplardan. Abi herkes yapıyordu. Lan bu kadar herkes yapıyordu denilecek bir şey mi amına koyayım? Sana ait olmayan bir parayı alıyorsun orada. Ama herkes yapıyordu abi. Domino etkisi ne eski etkisi ise yani bu herkes yapıyor deyip yapanlarla ona da teklif gelip yapmayanlar arasında bir fark kalmazsa bir ortamda o zaman adalet çizgisi şaşar. Benim derdim bu. Bir de bunu yaparak siz sadece şey kitlelere, hater kitlelere malzeme veriyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz yani. Ortada hiçbir şey yokken birbirine laf sokan bir milletiz biz. Ya da suçlayan, iftira atan milletiz. Sen böyle bir şeyi de ortaya atarsan o zaman arada birilerinin bile günahını yenebileceğini düşünmen lazım. Adaletli olmak, yürekli olmak bunu gerektirir. Diğeri değil. Onu herkes yapar. Bu analiz işi arkadaşlar. Öyle bir tane listede görününce aa bu böyleymiş denilecek bir şey değil. 2 haftadır inceleme yapıyoruz amına koyayım. Liste böyle. Na böyle bir liste var. 2 tane üt tüt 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 diye. Şimdi ne biliyorsun? Bir kişinin bile günahı yoksa nasıl ben suçlayabilirim? Ben yapmam. Başka suçla. Ben o günaha girmem. Ben Allah'tan korkuyorum o tip konularda. Birinin hakkına girmem ben kolay kolay. Ama öncelik benim ekibimde böyle bir şey varsa, benim ekibimde böyle bir durum varsa ben ondan sorumluyum. Ben onun peşine düşerim. Başkaları beni ilgilendirmez. Başta odur. <clears throat> Anonim bitin kapatılması ya işte neyse ne. Bunu düşünecek kişi ben değilim abi. Ben buna mesai harcamam. Bana ne amına koyayım? Ben yapıyor muyum? Yapmıyorum. Benim çevremdeki adamlar yapıyor mu? Yapmıyor mu? Yapan varsa onun peşine düşerim. Onun sonucuna göre hareket ederim. Dinlerim. Önce bir dinlerim. Nedir? Ha baktım.